Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yeni eğitim yılı başlıyor arkadaşlar. Peki biz bu süreçte neler yapacağız? Bu eğitim sürecine neler olacak? Şimdi arkadaşlar ilk olarak yeni ofisime geçmiş bulunmaktayım. Artık düzenli videolar gelecek. Ee, uzun bir süre videolar gelmiyordu arkadaşlar. Yeni ofisin hazırlıklarını yapıyordum. Yeni ofisim bitti ve arkadaşlar ne oluyor? Bundan sonra bir düzen oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi gelin böyle baştan sona sizlerle bu slide, yani bu videoda hazırlamış olduğum slide'ı bir inceleyelim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak ne yapacağız? Çalışma planı hazırlayacağız. Herkes lütfen bir ajanda veya A dört kağıdını arda arda zımbalayabilir veya tek zımbalamadan yavaş yavaş ikiye böler, A beş yapar. Size kalmış bir çalışma planı hazırlayın arkadaşlar. Hangi sınava hazırlanıyorsanız hazırlanın ama çalışma planınız hazır olsun. Çünkü ben size haftalık video attığım zaman o çalışma planına o videoları lütfen ne yapacaksınız? Geçireceksiniz. İlk olarak arkadaşlar bunu kendinize lütfen çalışma planının ilk kısmı bu olsun arkadaşlar. İsim, soy isim arkadaşlar, hedefiniz, kendinize şu an bir puan verin. Şu an yüzde onsanız yüzde on deyin. yirmi ise yirmi. En sonunda yüzde kaç olacağınız önemli arkadaşlar. Biz bu puanlamayı çok ama çok önemsiyoruz. Lütfen siz de ona göre bir kendinize gerçekçi, altını çiziyorum arkadaşlar, gerçekçi bir puan verin. Lütfen bunu planınızın ilk sayfasında yerleştirelim. Evet. Şimdi gele gelelim bizim yapacaklarımıza. iki bin yirmi beş yılından, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılından neler yapacağız arkadaşlar? Y K S, K P S S, D G S ve ALES, L G S ders planlaması her hafta sizlere ne olacak? Gelecek arkadaşlar. Yeni güncellemelerle. Vatandaşlık konu anlatımı ve soru çözümleri gelecek. Bunu da neden söylüyorum arkadaşlar? Şu yüzden vatandaşlıkta gerçekten arkadaşlar gerçekten bir boşluk var. O boşluğu ben doldurmaya geliyorum. İcra müdür ve müdür yardımcısı sınavına hazırlanan öğrencilerimize hem kanunu arkadaşlar, kanunu okuyarak, tamam mı arkadaşlar? Yani bir anlatımla, sesli kanun sistemiyle karşıya aktarmak, hem de bunlardan belli bir notlar çıkarıp arkadaşlar sizlere sunmak ve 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 bir çalışma planı oluşturmak. Rehberliğim serisi her hafta olduğu gibi Sürekli her hafta, iki haftada bir arkadaşlar. Çünkü bazen gerçekten e, konu bulamıyoruz. Çünkü biz o konuları zaten anlatmış oluyoruz. Onun için her hafta mutlaka mutlaka gelecek. Bazen iki haftada bir oluyor. Çünkü bazı konuları hazırlamak, özellikle araştırma konusu uzun sürüyor. Onun için hızlı okuma etkinliğiyle arkadaşlar bu yıl yeni bir soluk alıyoruz. Kimse yavaş okumayacak, herkes hızlı okuyacak. Paragraf sorularını, tarih, coğrafya sorularını daha hızlı çözecek. Çünkü ekstra bir düşünce yoluna takip ediyoruz. Şimdi arkadaşlar biz burada aslında neler yapacağımızı anlattık. Şimdi buradan size de şunu istiyorum. Sol tarafa yıldızlı olan şekle bir not yazın arkadaşlar. Bu sınava neden hazırlanmak istiyorsunuz? Sağ tarafa ise arkadaşlar şunu yazın. Ben neler yapabilirim? Neden hazırlanıyorum? Neler yapabilirim? Bu iki kısmı arkadaşlar ne istersen onu yaz başlığı altında genel bakış olarak ders planlamasını lütfen yazalım. Şuradan size de ekstra bu üçüncü sayfa olarak hedeflerinizi istiyorum. Ama en az üç hedef. Lütfen. üç hedefi belirtin kendinizi. Burada arkadaşlar gerekli kitaplar ve referanslar. Bunu istiyorum sizden. Hangi elinizde hangi kitaplarınız var? bir, iki, üç, dört, beş diye yazdım. altı, yedi, sekiz diye olabilir. Çünkü her yeni aldığınız kitabı da lütfen altına not alarak burada yaklaşık dört beş sayfa bir boşluk bırakın. Yazın arkadaşlar, bitirdiğiniz zaman üzerine çizeceksiniz. Yazın, bitirdiğiniz zaman üzerine çizeceksiniz. Böylelikle bittikçe kitaplarınız arkadaşlar hangi kitabı bitirdiğinizi göreceksiniz. İletişime geçin arkadaşlar. Benimle nasıl iletişime geçebilirsiniz? bir. WhatsApp üzerinden. iki. Instagram üzerinden. üç. YouTube yorumları üzerinden benimle arkadaşlar iletişime geçebilirsiniz. Şimdi şurada yeni başta biraz konuşalım. Biz neler yapacağımızı size burada tek tek sıraladık. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yeni eğitim yılı başlıyor diye. Neler yapacağımızı ben size söyledim. Bir çalışma çalışma planınızı oluşturun, çalışma defterinizi oluşturun dedim. Çünkü arkadaşlar bizim yeşermemiz için bir plan olması lazım. Bir yaprak arkadaşlar bir ağaçta oluşması için onun belli aşamalardan geçmesi lazım ya. İlk başta bir iki kuru dal çıkar, yavaş yavaş yapraklar oluşur, tomurcuklar yeni baştan çıkar. Sonra göv-, gövde yavaş yavaş sertleşir, kalınlaşır, ağaç büyür. Bunu da bizim aslında çalışma planımızın istediğimiz, sizden istediğimiz kısım bu. Neler yapabildiğimizi görebilmek. Bu çok önemli. Biz neler yapabiliyoruz? Bunları görünce arkadaşlar emin olun sizlere ekstra ama ekstra bir şeyler katacaktır.
Detaylarınızı anlattık. İnşallah uzun bir süre sizlerle burada birlikte olacağım. Y K S, K P S S, D G S, ALES, ders planlama, vatandaşlık konu anlatım, icra müdürü ve müdür yardımcılığı, rehberliğim serisi ve hızlı okuma teknikleri. Bu kısımlarla online dershanemi geliştireceğiz arkadaşlar. Ben buna inanıyorum, güveniyorum. Sizlerle de beraber bu işin üstesinden geleceğiz. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bana nasıl ulaşacağınızı da ben size söyledim. Instagram ve YouTube üzerinde bana rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum sizlere. Lütfen her hafta YouTube kanalının altında yorumlarla buluşalım. Sizden ricam bu. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Oradaki yorumları siz derdinizi anlatırken ben de burada oturup derdinizin nasıl halledebileceksiniz kısmı ile ilgileniyorum. Size ne yapıyorum arkadaşlar? Yeni taktikleri veriyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Lütfen ama lütfen iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılı çok güzel geçmesi ama çok güzel geçmesi için neler yapıyoruz biliyor musunuz? Bu videoları kaçırmıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.